Selamünaleyküm kıymetli kardeşlerim. Afrika kıtası unutulmuş, kendi kaderine terk edilmiş, yıllardır sömürülmeye mahkum edilmiş fakir fukaranın, yetim yetemanın kendi kaderiyle baş başa kaldığı bir kıta. Açlıktan dolayı, sağlıksız beslenmekten dolayı her yıl on iki milyon insanın dünyanın gözü önünde hayatını kaybettiği bir kıta. Afrika kıtası. Şu an Çad ülkesindeyiz. Sevgili kardeşlerim, bu görmüş olduğunuz çocuklar medrese talebeleri. Evet. Birçok medrese çocuklara günde bir vakit yemek çıkartabiliyor, yatılı çocuklara. Bazıları iki vakit veriyor. Diğer vakitler bu çocuklar ellerinde bir tas, akşam tok yatabilmek için dilenmek zorunda kalıyorlar. Böyle vahim bir kıta. Biz de Hiranur İlim ve Hizmet Derneği olarak efendim elli ülkede yeryüzü sofraları kurmaya devam ediyoruz. Evet. Bir kişinin yemek bedeli otuz beş T L. Şurada on çocuğa, beş çocuğa, yirmi çocuğa neyse siz yemek ikram edebilirsiniz kardeşler. Bakın Hazreti Mevlana'ya derler ki, Şems diye bir adam geldi, sen bize sohbet etmeyi bıraktın. Ne buldun bu adamda? Hazreti Mevlana der ki, ben Şems'i tanımadan evvel acıktığımda bir tas çorba içer karnım doyardı. Şems bana doymamam gerektiğini öğretti. Dünyanın bir yerinde açlıktan dolayı bir insan hayatını kaybediyorsa sen doyamazsın. Sofranda üç dört çeşit yemek varsa, huzurla evinde yemek bulabiliyorsan, kimseye muhtaç değilsen bunun bir sadakası olmalı. İşte yeryüzü sofralarında oturan çocuklara yemek ikramı olmalı bu da. Ekran altındaki numaralardan Hiranur İlim ve Hizmet Derneği'ni arıyoruz. Ne yapıyoruz? Mutlaka beş çocuğa, on çocuğa yemek ikram ediyoruz. Maşallah burada da e, sofra hazır. Burada da çocukları çok bekletmek istemiyorum. Kıymetli kardeşlerim, sizler de ekran altındaki numaralardan Hiranur İlim ve Hizmet Derneği'ni arayarak e, kurmuş olduğumuz yeryüzü sofralarına lütfen destek olun. on fakirin, beş yetimin kursağına giren yemek sizin helal paranızdan nasip olsun ki Rabbim sizin hanenize bu vesileyle bereket eylesin kıymetli kardeşlerim.
Gelin kurmuş olduğumuz yeryüzü sofralarına destek verin. İftarlarımıza destek verin. Sofralarımıza destek verin. Üç fakiri, beş yetimi, on kimsesiz çocuğu da, değil mi? Allah'ın izniyle siz doyurun, siz vesile olun kardeşlerim.